Şimdi bakalım logaritma fonksiyonun kurallarına ilişkin birkaç tane örnek yapıp pekiştirelim arkadaşlar. E, logaritma üç tabanında beş neydi? K'ydı. Logaritma üç tabanında iki neymiş? L vermiş. Logaritma üç tabanında iki yüz yetmişi soruyor. Şimdi öncelikle ben burada e, ne biliyorum? beş ile ikinin çarpımı kaçtır? ondur. Burada da bir on sayım var. O zaman öncelikle e, çarpmanın toplamaya dağılma özelliğini kullanayım. Yani logaritma üç tabanında iki yüz yetmiş eşittir diyorum. Logaritma üç tabanında yirmi yedi çarpı on. Çarpma nasıl dağılıyordu? Toplam olarak mı dağılıyordu? Yani ben şunu şöyle yazabilirim. Logaritma üç tabanında yirmi yedi artı logaritma üç tabanında on. Şimdi logaritma üç tabanında yirmi yedi kolay. Neden diyecek olursanız yirmi yedi üçün kaçıncı kuvveti yirmi yedidir? üç. Burası üç oldu. Aynı zamanda on kaçla kaçın çarpımı? beşte ikinin çarpımı. Aynı şekilde ben bunu toplamaya dağıtırsam ne olur? Logaritma üç tabanında iki artı logaritma üç tabanında beş. Logaritma üç tabanında ikiyi kaç vermişti? L. Logaritma üç tabanında beş kaç? K. O zaman bu ifade ne oldu? üç artı K artı L'ye döndü. Ee, bu arada arkadaşlar aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda e, soru olarak sorabilirsiniz veya anlatılmasını istediğiniz konular varsa e, bana bildirirseniz ona göre bir sıralamada takip edebiliriz. E, şimdi gelelim diğer soruya. Diğer soruda karşıma çıkan bir toplama sorunu var. Şimdi ben bu toplamadan nasıl kurtulacağım? Üslü sayılarda toplama ne oluyordu? Yani tabanların çarpım durumunda olması gerekiyor ve aynı tabanda üstlerin toplanabilmesi için. Yani ben ne yapayım? Bu ifadeyi şöyle yazabilirim. E üzeri üç çarpı E üzeri ln üç. E küpüm olduğu yerde kalsın. E küpüm zaten sabit bir sayı. Bir şey de yapamayacağım sanırım. O olduğu yeri de kalıyor. Ben devam ediyorum E ile E üzeri E üzeri ln üçü düzenlemeye. Burada hemen kuralımı hatırlatayım size. Ne olsun misal x üzeri logaritma ne yapalım? A tabanında y. Y ile x'in yeri değişiyordu. Yani ne olabilir? Y üzeri logaritma a tabanında x. O zaman ben ne yapıyorum? üç ile e'nin yerini değiştiriyorum. Değiştirirsem ne olur? üç ln e anımsa. Ln hangi tabandaydı? E tabanındaydı. O zaman ne olacak? E tabanında e'nin eşiti kaç olmalı? bir. Yani burası gitti ve ifadem neye dönüştü? üç çarpı e küp. Şimdi geçelim diğer sorulara. E, logaritma yedi tabanında iki yüz otuz. E, bu iki, bu ifade hangi iki tam sayı arasındadır? Burada şöyle düşüneceğim. yedinin kaçıncı kuvvetleri acaba iki yüz otuza yakın olabilir diye. yedinin kuvvetlerini hatırlayalım. yedi üzeri bir, yedi, yedi üzeri iki, kırk dokuz, yedi üzeri üç eşittir.
üç yüz elli üç. Bakılacak olursa iki yüz otuz sayısını geçtim. O zaman ben şunu yazabilirim. Bakın bunun sonucuna isterseniz x deyin. Daha rahat anlayabilmek için. Logaritma yedi tabanında iki yüz otuz sayısı neye eşitti? X'e mi eşitti? O zaman şöyle diyebilirim. Çaprazlama yaptığınız zaman ne oluyordu? Logaritma düşüyordu. O zaman yedi üzeri x eşittir iki yüz otuz oldu. X'in ben hangi kuvvetler arasında olması gerektiğini görüyorum. Yani yedinin karesi kırk dokuz olduğu için bu adam x sayımız ikiden büyük olmalı. yedinin küpü üç yüz elli üç olduğundan dolayı da ne olmak zorunda? üçten küçük olmak zorunda. O zaman benim ifadem iki ile üç arasında oldu. Şimdi gelelim taban değiştirme kuralına. Eğer ben bu ifadeyi yukarıya alırsam üç ile sekizin yeri değişir. Değiştiriyorum. üç üzeri logaritma üç tabanında sekiz. Artı diyorum. Yerlerini değiştiriyorum. altı üzeri logaritma altı tabanında beş. Aynı zamanda üç ile sekizin yeri değişir. altı ile beşin yerini de değiştirebilirim. sekiz ile üçün yerini değiştirdim. Ne oldu? sekiz üzeri logaritma üç tabanında üç artı beş ile altının yerini değiştirdim. beş üzeri logaritma altı tabanında altı. üç tabanında üç kaça eşittir? bir. altı tabanında altı kaça eşittir? O da bir. Yani sekiz artı beşten cevabım kaç oldu? on üç. Şimdi gelelim logaritma x y tabanında x eşittir a ise logaritma x y tabanında y a cinsinden değeri nedir? Burada e, hemen şu kuralı ben size verebilirim. Eğer yukarıların çarpımı tabanı veriyorsa birine a dersen diğeri bir eksi a'dır. Birine b dersen diğeri bir eksi b'dir. Bunlar birbirlerini bire tamamlarlar. Peki neden? Hemen çözelim. Logaritma x y tabanında x eşittir a olsun. Soru bizden neyi ver? Soru bize neyi vermiş? X y tabanında y vermiş. Aradığımız şeye de ne diyelim? Büyük S diyelim. Bizim derdimiz nedir? Burada S'yi bulmak. Taraf tarafa topluyorum. Taraf tarafa topladığım zaman logaritma x y tabanında x artı logaritma x y tabanında y eşittir a artı s çıkar. Peki tabanlar aynı olduğu zaman ben bunları ne yapabiliyordum? Çarpabiliyor muydum? Çarpalım o zaman. Çarpacak olursam ne elde ederim? Logaritma x y tabanında x y eşittir a artı s. Peki tabanla logaritması alınan ifade eğer birbirine eşitse bu ne oluyordu? bir oluyordu. O zaman yazıyorum bir eşittir a artı s. Ben neyi arıyorum? S'i a cinsinden. O zaman hemen yazabilirim. S eşittir a eksi bir.
Gelelim diğer soruya. Diğer soru güzel bir taban değiştirme sorusu. M E B kitabında ve çıkmış sorularda karşımıza çıkıyor. Burada gizli tabanlarımız bizim nedir? E midir? Taban değiştirme kuralına göre E tabanları birbirini götürür ve ln seksen, ln demeyeyim daha doğrusu logaritma seksen bir tabanında yirmi yediyi elde ederim. Devam ediyorum. Aynı şeyi burada uyguluyorum. Gizli tabanlarım E'dir. E'leri iptal et. Logaritma on altı tabanında bin yirmi dört. Bunu hemen sileyim. Şunla. Logaritma on altı tabanında bin yirmi dört. Devam edelim. Logaritma yirmi beş tabanında altı yüz yirmi beş. seksen bir ifadesi üçün kaçıncı kuvvetiydi? dört. yirmi yedi üç üzeri üç. Onu da yazalım hemen. Logaritma üç üzeri dört, üç üzeri üç. üç ile dört başa gelir. Buradan ne olur? üç tabanında üç. Şunu yapalım hemen. üç başına geldi yukarıya. dört de altına geldi bölü dört olarak. Logaritma üç tabanında üç. Bu zaten nedir? birdir. Geliyorum on altı. on altı tabanında bin yirmi dört. Hemen şuraya sıkıştıracağım çok fazla yerim olmadığı için. Logaritma iki tabanında kaç dedik? dört mü dedik? iki tabanında şöyle biraz daha ufak yazayım da yanlış anlaşılmasın. iki tabanında dört, bin yirmi dört. bin yirmi dörtte ikinin kaçıncı kuvvetiydi? on mu? Hatta pratik olarak ne diyorum? ikinin onuncu kuvveti şurada ne vardır? on sayısı vardır. iki üzeri dört, iki üzeri on bunlar başa gelir. on bölü dört logaritma iki tabanında iki. iki tabanında iki kaça eşittir? Tabii ki bir. Gelelim diğerine, logaritma yirmi beş tabanında altı yüz yirmi beş. Bu da basit bir şey. Buraya yirmi beşi yazdım. altı yüz yirmi beş yirmi beşin neyidir? Karesi midir? Karesini başına al. Ne olur? iki, tab iki çarpı logaritma yirmi beş tabanında yirmi beş. Bu da kaça eşittir? bire. O zaman tüm ifadeyi düzenleyecek olursam ben buradan ne elde ettim? Bakıyorum. Elimde üç bölü dördüm var. Artı elimde beş bölü ikim var. Elimde bir de kaçım var? iki var. Tüm ifadeyi benim ne yapmam gerekiyor? Toplamam gerekiyor. O zaman burayı iki ile burayı da dört ile genişletecek olursak ifademizin sonucu ne oldu? on sekiz yirmi bir bölü sekiz, yirmi bir bölü dört.